Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle algoritmik trade'de dikkat edilmesi gerekenlere değineceğiz. Arkadaşlar, algoritmik trade strateji belirleme belli unsurlara dayanmalıdır. Bu unsurlardan bahsetmek istiyorum. Arkadaşlar, eğer algoritmik trade'de kendi paranızı yönetiyorsanız, şimdi ben bunu ikiye ayırmak istiyorum bu algoritmik trade'de strateji belirleme unsurlarını. Kendi paranız diyelim bu tarafa. Kendi paranız. Bu tarafa da prop kasalar diyelim. Şöyle buraya da prop kasalar diyelim. Şimdi arkadaşlar, kendi paranızla algoritmik trade yapıyorsanız ve prop kasalarla algoritmik trade yapıyorsanız belli başlı önemli farklar ortaya çıkmaktadır. Ne gibi? En önemli husus burada maximal drawdown'dır. Ne demektir maximal drawdown? Pardon, yanlış yere yazdım arkadaşlar, kusura bakmayın. Kendi paranız değil. Prop kasalarda bu geçerli. Şimdi maximal drawdown niye önemlidir prop kasalarda? Çünkü prop kasalar size belli bir limit verir. Der ki prop kasa. Bilmeyenler için anlatıyorum arkadaşlar. %5 günde maksimum zarar edebilirsin. Günde. %12'de maksimum loss ayda zarar edebilirsin der sana. Bundan dolayı arkadaşlar bu oranlara uyan bir sisteminiz olması lazım. Örnek veriyorum. Genelde algoritmalar, şöyle bir grafik çizmek istiyorum. Burası şöyle fiyat olsun şurası. Burası zaman olsun mesela. Şöyle bir fiyatımız var. Böyle bir fiyatımız var arkadaşlar. Ve burada fiyat böyle gelip giderken algoritma işlem açacak örneğin. İşte şöyle de bir çizgimiz olsun mesela şöyle. Gerçi şunu başka bir renkle girmem daha uygun. İşte bu hareketli ortalama olsun sallıyorum. Üstüne çıktığında alacak, altına düştüğünde satacak mesela. Şimdi burada şöyle bir olay söz konusu. Burada alsat yaparken her iki taraf için de geçerli olan bir şey yazacağım. Komisyon oranları. Komisyon oranları. Artı yeten işlem ortalama işlem açık kalma süresi. İşlem açık kalma süresi. Çünkü arkadaşlar Forex tarafında işlem açık kaldığı süre boyunca size bir bedel yansıtırlar. Bu bedel de kazandığınız paradan düşer.
Evet. Kendi paranız olduğunda ise maximal drawdown'un gene önemi vardır. Fakat maximal drawdown'un önemi bir nebze azalır. Nasıl azalır? Şöyle azalır. Örnek veriyorum. Bir stratejiniz var. Sallıyorum işte 10.000 dolarınızı ayda 10.500 dolar yapıyor. Fakat maximal drawdown'da maksimum düştüğü değerde mesela 7.000 dolar. Hani 7.000 dolara düşmüş bir ara 6.000 dolara falan. Ama 10.500 yapmış. Siz bunu mesela birden fazla paritede bir yıllık periyotta denediniz. Farklı periyotlarda denediniz ve backtest sonucu böyle bir kanıya vardınız. Şimdi şöyle yapabilirsiniz kendi paranızda. Herhangi bir kazanç sınırı yok. Sizi tatmin edecek miktarda %3, %5 artık sizi ne kadar tatmin ediyorsa şöyle yapabilirsiniz. Şimdi genelde şöyle oluyor arkadaşlar. Eğer siz mesela yüzdeyi azaltırsanız kazancı, yani risk alınan miktarı, o zaman ne oluyor? 10.000 mesela 10.300'e çıkıyor. Ve maximal drawdown'da sallıyorum 8.000 oluyor. Yani bu üstteki denkleme göre diyecek olursak. Şimdi asıl problem şurada. Algoritmaların şöyle bir problemi vardı. Bu grafiği çizmiştim. Tam anlatacakken unuttum. Şimdi anlatayım. Mesela fiyat böyle gelip gidiyor yani. Örnek veriyorum. Fiyat genel olarak piyasa akümüle yerlerde çok zarar ettiriyor. Mesela şunun gibi. Şu kısım gibi. Niye? Çünkü diyelim burası hareketli ortalama çizgisi. Şöyle zaten buradan daha rahat gösterebilirim yeşilde. Mesela burada, şurada aldı. Burada sattı. Sonra burada sattı. Sonra buraya gelin tekrar kapattı. Çok bir kâr edemedi. Burada sattı. Burada hemen hemen yine kapattı. Yani akümüle yerlerde genel olarak zarar ettiriyor. Bunu inceleyebilirsiniz. O yüzden algoritmalarımızı optimize etmemiz gerekiyor. Nasıl optimize edeceğiz algoritmalarımızı? Piyasa sert hareketlerinde gayet güzel işlemlere girecek. Fakat akümüle yerlerde bunları akümüle yerlere elemeye çalışacağız. Nasıl yapabiliriz? Belli başlı yöntemler var bunun için. En basitinden Bollinger Bandwidth indikatörünü örnek verebiliriz. BBB diye geçer. Bollinger Bandwidth indikatörü Bollinger Band'ın o bölgedeki aralığını ölçerek üst bandla alt bandının size bir değer verir. İşte siz de dersiniz ki mesela Bollinger Bandwidth şundan küçükse işte işleme girme ya da gir gibi kontroller yapabilirsiniz. Ve arkadaşlar algoritmaların düzenli olarak optimize edilmesi çok önemli bir şey. Çünkü örnek veriyorum, bir paritede çalışan bir algoritma öbür paritede çalışmayabilir. Aynı zamanda 3 aydır kullandığınız bir algoritma daha kötü sonuç göstermeye başlayabilir piyasa koşullarına göre. Bundan dolayı parametrelerinde optimizasyon yapmanız gerekiyor. Ve size önerim düzgün çalışan bir şeyde çok fazla optimizasyon yapmamanız düzgün çalışıyorsa. Ne zaman ki bozulmaya başlar o zaman optimizasyon yapabilirsiniz. Şimdi artılarına ve eksilerine gelelim. Kendi paranızsa bir kere psikolojik açıdan, şöyle psikolojik yazayım buraya.
Psikoloji. Mesela kendi paranızın diyelim, şuna kendi para KP diyeceğim. Buraya da psikolojisi kasa diyelim. Şimdi kasaya belli bir para veriyorsunuz evet ama kendi paranın psikolojisi daha ayrı, kasanın psikolojisi daha ayrı. Örnek veriyorum. Şimdi kendi 10.000 dolarınız olsun. Şöyle 10.000 dolar. 10.000 dolar. Psikolojik kasada yani prop kasanın psikolojisine bakalım. O da orada da 10.000 dolarlık mesela kasanız var. 10.000 dolar. Fakat burada siz bu 10.000 doları elde etmek için ödediğiniz hani para neyden vazgeçiyorsunuz? 80 dolardan. Bunun maliyeti size 80 dolar. Şimdi eğer bu kasa patlarsa sizin 80 dolarınıza mal olacak. Fakat algoritma olur da bozulur, olur da bir şey olursa sizin 10.000 dolarınızın büyük bir kısmını yok edebilir. Bundan dolayı bunun psikolojisi daha kötü. Ve bunun psikoloji noktasında avantajı daha fazla. Fakat prop kasalardaki maximal drawdown olayı bu işin de sıkıntısı. Yani eğer prop kasalarda işlem yapmak istiyorsanız maximal drawdown olayına çok özen göstermeniz gerekiyor ve işlemin açık kalma süresine gene aynı şekilde çok özen göstermeniz gerekiyor. Çünkü günlük %5 ve aylık %12 geçmemesi lazım. Ve ayrıca sizin hiç %5'e aylık geçmiş mi diye denetlemeniz lazım. Zaten aylık %5 maximal drawdown olan bir şeyse onun hangi gün %5 yaptığını kontrol ederseniz zarar olarak, eğer bir günde mi yapmış, iki günde mi yapmış onu görebilirsiniz. Veya aynı açık işlemde mi o kadar yapmış onu da görebilirsiniz. Çünkü günleri yansıtıyor prop kasalar. Örnek veriyorum, bugün %100 zarar ettiniz ve işlem kapanmadı. Ertesi günde %2 zarar ettiniz ve hesabınız patlıyor. Evet. Şimdi psikolojik olarak eğer üstteki drawdown olayını ayarlayabiliyorsanız psikolojik olarak kasa yönetimi daha iyi, prop kasa yönetimi. Fakat kendi paranızın avantajı ise şudur. Örnek veriyorum, siz stratejinizin başarılı olduğunu biliyorsunuz. Şimdi bunun artılarına gelelim. Bunun artısı anlattık, psikoloji tarafı. Bunun artılarına gelelim. Artısı şudur. Örnek veriyorum, sizin şeyiniz başarılı ama sert düşüşler ve sert çıkışlar olabilir. Bunu da biliyorsunuz. Ve hiç ellemiyorsunuz. Yani başarılı, optimizesi yapılmış. Gayet de iyi işliyor. Örnek veriyorum, 10.000 doları evet belki 6.000 dolara düşürecek ilk başta. 6.000 dolara düşürdü. Fakat sonrasında mesela yine bunu 10.800 dolar yapacak mesela. Hani sizin yine karınız olacak mesela %8 sallıyorum. Ve size bu 6.000 dolara düşmesi koymayacak. Ve burada ikinci olarak prop kasaların artı olarak, yani prop kasalarda algoritmik trade yapmanın artısına gelirsem, mesela burada ilk başta bir denersiniz. Yani nasıl? Backtest yaparsınız. Sonra mesela güvenseniz bile mesela ilk başta sallıyorum 10.000 dolarınız varsa bir 1000 dolar koyarsınız mesela. Baktığınız 1000 dolarla güzel çalışıyor, 5000 koyarsınız. Sonra işte baktığınız 10.000 koyarsınız. Fakat prop kasada 80 dolar size maliyeti olduğu için bunun gidersiniz direkt prop kasa alırsınız ve 10.000'de denersiniz bunu. Hani kazancınız da ona göre fazla olur. Fakat drawdown büyük bir sıkıntı dediğim gibi.
Bu videomuz bu kadardı arkadaşlar. Prop kasalarda algoritmik trade ve normal kendi paranızla algoritmik trade nasıl olur onu anlatmaya çalıştım. Artılarını eksilerine değindim. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Eğer sormak istediğiniz bir soru olursa bana yorumlardan ulaşabilirsiniz veya Twitter adresimden. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Bir dahaki videoda görüşmek üzere.